Selam, bugün ne yapıyoruz? Bugün yan hesap görünümlü artık ana hesaba terfi eden hesabıma bakıyoruz. Dün ben Brawl Pass açtım bu hesabıma. Ee, artık bence böyle bir ana hesap tadında oldu. Ee, tam bir minnoş hesap değil artık. Ee, hem kupası hem karakterleri bilmem ne. Şurada iki tane karakterim kaldı. Dün o kadar böyle e, mega kutuydu, normal kutuydu bilmem ne falan filan açtım. Ee, ama ona rağmen yine şu iki zibilik çıkmadı. Bu iki karakteri çok bekledim ama yine yok. Yine yok. Yine duygulandım. Yine aklıma <laughs> geldi. İki tane karakterim kaldı şöyle basmadım. Diğerlerinin hepsini yükselttim artık. Yıldız gücü falan bekliyorum. Ama bu hesabımı hep söylüyorum. Aksesuar çok fazla çıkıyor. Ee, şey çok çıkmıyor. Bir yandan gireyim. Ee, yıldız gücü falan çıkmıyor. Karakter çıkıyor yine. Normal karakter çıkma şeyi de. Ee, yine ana hesabımdaki gibi Spike'ım yok bu hesapta. Spike benim hep en son çıkan karakterim olduğu için yine bu hesapta da öyle olacak abi. Çünkü hep benim en çok istediğim karakter Spike oluyor. Bu hesabıma da Spike'ı çok istiyordum ama yine bu hesabıma da gelmedi. Falan falan falan. Şuraya yana gidecektim ben de. Şuraya bakmak istemiştim. Sanki bunlar bakmadan dümdüz geldiler gibi geldi. Ana hesabımda Dynamike'ı burada kasayım falan diye düşünmüştüm de. Sonra dedim ki aman boş ver ya. Sezon sonunda birazcık düşecek işte şey. Sonra dursun falan dedim. Bir şeyler bir şeyler. Ortaya da girdim ama hiç kupa düşesim yok biliyor musunuz? O yüzden böyle şey yapıyorum. Oraya atlayana kadar insan gibi dışına atlasa daha iyiydi. Shelly kasmıştım ya ben geçen burada. Sen oradan git, ben buradan. Bu takım arkadaşı geri gelmedi. <coughs> Siz de deli misiniz nesiniz? Şey çok pis ya. Griff çok fena. Yakınına girince iyi vuruyor. A doğru, ben burada geçen şeyi kasmıştım. Shelly'yi. Buradaki hesabımdaki Shelly'yi tek hesaplaşmada <laughs> kasmıştım. Çok gaza gelmiştik o gün. on iki kupa, on dört kupa falan alınca böyle bir coşkulu oldu. Şimdi yayınlarda bu hesabımla oynuyordum ben. Bu hesabı biraz fazla kasınca ben. E, şimdi nasıl yapacağız onu bilmiyorum ya. Biraz fazla şey yaptım ya bu hesabımla fazla oynadım galiba. Bu hesap kupası da yükseldi. E zaten bugün e, otuz altı K'ya kasacağım ben bu hesap diye düşünüyorum.
Turbo time!
İnşallah. Çıkayım içeriden, sekizlikler bilmem ne hepsi diyelim. Biraz kutu alsın burada. Ondan sonra.
Bununla da vurmak. Allah. Ay.
Turbo time!
Nur. Nur Hanım başka yerlerde <laughs> takıldığı için iyi oldu. Nur ne yapıyor Nur? Allah kahretmesin. Zekasına tükürdüm.
Turbo time!
Ne yapıyorsun ya?
I smell rubbish.
Saçma sapan işler.
Get off me, you wee rascal.
Bak bak yürüyüşe bak. <laughs> Yürüyüşe bak ya. Şuna atayım gitsin. Şurada yandan gitsin. Oy oy. Birilerine vurdu ama on bir yükü de yapıştırmış şeyde. Onlar oradaki bütün yükleri aldılar herhalde. Şurada biraz bekleyelim. Nur'un zaten öleceği belliydi. Bu da ben buraya girdim görmemişçesine. Önümden gelecek şimdi diğeri de. Nur nasıl çıkacak buradan acaba? <laughs>
Turbo time!
Ya of ya. İki, bir. Aa, hesaplaşmaya kaldı. <laughs> Ya of. Düşük. Zor zor. Jetonlar mükemmel geliyor. Şu iki kat jeton etkinliği var ya, bütün hesaplarımı girip onların hepsini toplamak istiyorum. Şu acayip iyi şey oluyor ya. Çıt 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 kademe atlıyorsun, güzel oluyor.
I smell rubbish.
Eş de zor ya. Eş zor karakter. Savaş topunda falan elmasla çok güzel gidiyor bu ya. Buralarda biraz yoruyor ama ben ana hesabımda da sekiz yüze kastım bunu.
Open for business.
Aslında biraz sekiz yüz ellilere başlasam çok güzel olacak da şu an mağara arası. Girsem bile yani bu tik falan mı desem, tik mi desem. Şık varmış. O içerisi bir karışıyor, güzel oluyor, çok tatlı. Money money money. Baksana bırakmamış.
Open for business. Three.
Ölebiliriz. Hiç ölesim yok. Şurada bakayım, şurada.
Open for business.
Bu atış yapana kadar. Beş gün geçiyor. Bu da İçeridekiler gelecek diye bir tırsıyorum. Şunu yapıştır. Şey nerede?
Open for business.
Mortis.
Get off me, you wee toad.
Biraz can bassam güzel olurdu da. Çıkmış gitmiş diğeri de. Mortis de ne iyi kaçtı değil mi?
Is ringing. My is ringing.
İyi oldu.
Yes, take it out.
Ufak ufak tatlı tatlı kasıyorum. Ama şey tek hesaplaşma girsem daha hızlı kasılıyor. Uf, jetonlara bak be. <laughs> Günlük görev yapmışım gibi jetonlar.
Time to take rubbish.
Valla mükemmel. Uf, şuna bak. Çok iyi ya. Kartları bıraktım sadece. Burada kartlar kaldı şu an. Şurada mega kutu falan açtım ama hiçbir şey çıkmadı yine. Görevler de gelir bugün. Gerçi bir günlük görevler gelecek galiba. Bir kademe daha atlarım işte. Zaten çok önemli değil artık ya. Efsanevileri beklediğim için onlar da ne zaman çıkacak Allah'a emanet.
Time to take out the rubbish.
Yani hemen çıkmayacağı için. Onlarla ilgili bir umudum şeyim yok şu an. Ben şunu alayım. Ama tam bir böyle ana hesap edasında takılıyor artık minnoş hesabım. Minnoş bir ana hesap oldu. Kendisi. Seviyorum ya bu hesabımı. Böyle yedi yüz elliye falan kasmaya çalıştığım için e, çok böyle sekiz yüzler, sekiz yüz elliler bilmem falan filan uğraşmadığımda böyle bir tatlı tatlı geliyor bana da. Bu hesabım yormuyor en azından ana hesabım gibi.
Ha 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 ha.
Ver, bir, bir, bir. Bunu da alırdık aslında da. Sen de diğer taraftan dolan da. Ya ölüver be. Menzil yetmiyor.
Get off me, you wee rascal.
Bak bak menzil yok ya.
Rubbish.
Hı.
Who's rubbish now?
Tatlı tatlı ver jetonları bana. Of. Jetonlara valla bayıldım. Ben şey de yapacağım. Diğer hesaplarımdakileri de oynayacağım. Hepsinde jeton katlayıcı olması lazım. Güzel güzel şöyle tatlı tatlı. İkisini de değerlendireyim. Bir altın etkinliğini seviyorum. Bir de bu etkinlik güzel oluyor.
So manky!
İnternetim. Bugün bunu kasacağım. Hesabımı otuz altı K yapacağım. Sonrasında devam edeceğim işte yedi yüz ellilere falan devam ederim. Ama önce bunu bitirmem lazım.
Ready?
<clears throat> Hı. O adam da artık orada bırakılır mı?
Just been taking out the trash.
Takım arkadaşım sen de. Beni dondurup öldürdü adam.
You smell rubbish. Rubbish.
Şuna gidelim gel. <clears throat> Ulti açardın be. Takım arkadaşım.
Oh, yeah.
Gelmedin bak bana. Ya takım arkadaşım. Oo.
Get off me, you wee rascal.
Sen de ya vallahi. Saçma sapan işler ya. Oh. Ey Allah'ım sen sabır <laughs> selamet ya. Of.
Boggin.
<laughs> Neyse bu videoyu artık bitiriyorum.
I smell rubbish.
Oh oh oh. Hemen şunu alayım. Şunu da alayım. Neyse o zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.